Hasan Karahasanoğlu'nun arabası uçurumun dibinde bulunmuş. O araziden kazayla uçurumdan düşmek zor. Geniş arazi. Adam ya intihar etti.
Ya da direksiyon başında kalp krizi geçirdi.
Raporlara sadece kaza diye geçmiş. Otopsi raporunda da anormal bir durum yok.
Peki o geceki diğer cinayet, yani ormandaki. Onun bu kazayla ya da her neyse bir ilgisi var mı?
Hiçbir ilgisi yok. Biri uçurum kenarında, diğeri ormanda.
Ama aynı gece.
Talihsiz bir geceymiş. Sühan Hanım, tamam değil mi? Başka da araştıracağınız bir şey kalmadı herhalde.
Hayır, çok teşekkür ederim. Size iyi nöbetler.
Sağ ol. Alo. Tamamdır efendim. Öğreneceğini öğrendi.
İkna oldu yani.
Bence oldu.
Güzel Hüseyin. Ben gelip bizzat sana teşekkür edeceğim. Çok sağ ol. Ne sen üzül, ne de babam üzülsün. Güzel kardeşim.
Ne o? Artık kurbanlarını çocuklara mı öldürtüyorsun?
Sana benimle uğraşma demiştim.
Yolun sonuna geldin Tahsin Korludağ. Oyun bitti. Artık herkes gerçek yüzünü görecek. Gel çocuğum. Çekil o adamın yanından. Sakın korkma. Hadi.
Hadi halledin gerisini. Tamam. Bitti canım benim. Artık ikimiz de kurtulduk.